Marketing e-maillerinde hangi domaini alan adınızı kullanmalısınız? Bu çok fazla karşılaştığımız bir soru. Normal e-maillerimizi tabii ki de genel, rutin hangi domain adınızsa, alan adınız varsa onu kullanıyorsunuz. Ancak email pazarlama eğer kullanıyorsanız, email pazarlama yapıyorsanız mutlaka bir alt domain adı oluşturmalısınız. Ne gibi? Mesela biz Mailsoftly'de news.mailsoftly.com'u kullanıyoruz. Niçin diyecek olursanız tabii ki de alan adımıza herhangi bir aslında bir problem, herhangi bir şikayet geldiği takdirde bunu korumak için açıkçası. Üçüncü nokta, eğer çok direkt cold outreach dediğimiz aslında direkt mail atıyorsanız kesinlikle mevcut alan adlarınızı kullanmamalısınız. Bunun için ayrı bir mail alan adı oluşturmalısınız. Ne gibi? Mesela mailsoftlymail.com gibi bir alan adı kullanmalısınız. Çünkü bu alan adlarının reputasyonu yani itibarı çok ciddi anlamda risk altında olabilir. Ana domainimizi korumak için bunların hepsini yapmalıyız. Dördüncü konu aslında bu biraz daha kritik ve söylememiz gereken bir nokta. O da her bir alan adınızda subdomain olsa bile yani alt domain alan adınız olsa bile hepsinde DKIM, SPF ve DMARC ayarlarınızın olması gerekiyor. Görüşmek üzere.